Merhabalar, bugün sizlere e, Premium, Preminyumsuz hesaba nasıl skin yapacağınızı göstereceğim. E, hemen videoya geçelim. Burada iki tane link olacak. Linklerden biri Tlauncher'ı ana sayfasına götürecek, diğeri Nova Skin. E, Tlauncher'ın olması nedeni Premium, Preminyumsuz en çok kullanılan Minecraft genelde Tlauncher oluyor ki ben de bunu size tavsiye ediyorum. Bunu yüklemek için Download T L'ye bastığınız zaman buradan Windows, Apple ya da Linux hangisini kullanıyorsanız seçiyorsunuz. Direkt yüklüyor. Ben de olduğu için şu an bunu göstermiyorum. Ee, burada hesap açmanız gerekiyor. Kayıt ol ya da giriş yap oluyor. Eğer hesabınız yoksa kayıt olacaksınız önce. Kayıt olduktan sonra benim şu an kullandığım bu. Ben de size nasıl giriş yaptım, yapacağımızı göstereceğim. Ee, hemen şuradaki bir reklamı kapatalım. İşte buradan direkt yükleyeceğiz kendi Tlauncher hesabımız olduğuna. Ben böyle bir şey yapmıştım direkt, e, bunun aynısını elde edebilmek için Steve yazdığınız zaman hemen aratıyoruz. Burada kendisi çıkıyor. Buna tıklayıp sadece gözlerini değiştirdim. E, Nova Skin'in nasıl detaylı kullanımını falan anlatacağım bir diğer video var. E, onu da yakın bir zamanda kanalımda bulabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hesabımız burada. Bu Nova Skin'den mesela bir tane hemen, e, F beş atalım sayfaya. Rastgele bir tane seçelim önce. Asıl yüzü böyle. E, mesela ne, ne olabilir? Hemen şuradan Wither iskelet mesela. En basitinden böyle. Gördüğünüz gibi sade bir Wither iskeleti. Bunu kendiniz düzenleme yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir sonraki videolarda Nova Skin'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ee, save yaptığınız zaman burası geliyor. Buna bir isim verebilirsiniz. Benim daha önce kaydettiğim şeyler. Hemen buna da Wither iskeleti ismini koyduk ve description kısmı açıklamalar kısmı oluyor. YouTube'da açıklamalar kısmı olduğu gibi ve bu sitelerin linklerini açıklama kısmına koyacağım ve Discord'umuzu da koyacağım. Discord'a gelip bana sorabilirsiniz daha detaylı. Kısaca mesela bunu böyle yaptıktan sonra save yaptığınız zaman Birazcık bekliyoruz. Bunu kaydetti. Sonra download'a bastığımız zaman kendi indiriyor. Ee, sonra bu burayla işimiz bitti. Burada upload skin yapacağız. Hemen buradan Wither iskeleti aç. Tamam. Burada yükleniyor ve yüklendi. Yandan görünüşü falan, bu Wither iskeleti biraz boşluklu olduğu için böyle. Ee, buradan cape yapabiliyorsunuz ama Tlauncher için belli bir bakiye, yani para istiyor. Ee, o yüzden cape'i fazla önermiyorum. Hemen Tlauncher açıp nasıl kullanacağınızı göstereyim. Evet, Tlauncher açıldı. Ee, benim yaptığım hesabın ismi bu. Ee, bunu böyleyken yapmanız durumunda maalesef skin gelmeyecek. Onun için hesabınızın olduğunu yapmanız lazım. Ve buradan ilk bende şu an hesabım var. Hesabınız yokken bu kısma gelip ee, orada açtığınız hesabın isim ve şifresini yapıyorsunuz. Eğer Mojang hesabınız varsa bunu seçiyorsunuz. Ee, eğer Mojang hesabınız yoksa ise Tlauncher hesabından giriş yapabiliyorsunuz. Use Skin Tlauncher, Tlauncher'a yüklediğimiz skin'in kullanılması için burada tik olması lazım. Benim zaten hesabım var dediğim gibi. Kendi bu kısma girdim. Sürüm tüm sürümlerde olur. Ee, benim kullandığım modlu oynadığım için bu var. Bir sürü sürüm, yani Tlauncher'da her sürümü oynayabilirsiniz. Ben en basitinden hemen bir oyuna girsin. bir on altı dörtte nasıl gözüktüğünü size göstereyim. Evet, oyuna girdik. Tek oyunculuğu buradan ben Herobrine skin'i yaptığımda Herobrine'i, o az önce gösterdiğimi, videonun başına gösterdiğimi denemek için açtığım bir World'tü. Hemen siz daha kaliteli yüklersiniz. Gördüğünüz gibi şu arka kısımları böyle sadece belli bir yüzeyi var, fazla iyi değil. Ama gördüğünüz gibi oldu. Gayet de güzel oldu aslında.